Arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü videomda sizlere P U B G Mobile'da silah hassasiyeti nasıl ayarlanılır onunla ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Video fazla uzun sürmesin diye ayarladım. Arkadaşlar burada kamera hassasiyet serbest bakış dediğimiz kısım var. Bu kısmın e, eğer mobilde oynuyorsanız iki yüz elli üç yüz değerler arasında olması gerekiyor. E, paraşüt ve e, birinci şahıs kamera karakter önemli. Kamera hassas-, hassasiyeti yine üçüncü şahıs dürbünsüz ve birinci şahıs dürbünsüz olmak üzere ikiye ayrılıyor zaten arkadaşlar. Ee, bir, üçüncü şahıs dürbünsüz yüzde seksen, birinci şahıs dürbünsüz yüzde yirmi iki olarak ayarladım. Ee, yalnız bu yaptığım, e, çalışma ya-, e, yaklaşık, e, sekiz tane cep telefonunda uyguladım. Değerleri birebir aynısını girdim. Gayet başarılı. Sizle, sizler de dilerseniz aynı işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. E, jiroskopu kullanmıyorum ama onunla ilgili de bir kısaca bir çalışma yaptım. Burada da size gösteriyorum arkadaşlar. E, birebir bu değerleri aynısını ayarlayıp hiç zaman kaybetmeye, kaybetmeden bu işlemleri yaptırabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Birebir aynı değerleri yapın arkadaşlar. Hiç uğraşmayın. Sadece eğer bilgisayarda oynuyorsanız bu üçüncü şahıs ve birinci şahıs hassasiyetlerini siz kendinize göre ayarlayın. Gerisini aynısını yapın. Bu arkadaşlar.